Türkiye'nin en lezzetli kuruyemişi Özbeyoğlu'nun sunduğu Futbol İklimi başlıyor.
Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişi Özbeyoğlu Kuru Yemiş'in sunduğu Futbol İklimi programına ve T V elli beşe hoş geldiniz. İstanbul'dan selamlar, saygılar. Videoyu İstanbul'da çekiyorum ama Allah nasip ederse Samsunspor'un Hamrun'la oynayacağı müsabakayı Samsun'da bizzat yerinde, tribünde takip edeceğim. Memlekete e, gitmenin heyecanı, sebep ne olursa olsun her zaman o heyecanı taşıyoruz tabii biz Samsunlular. Ama bu sefer e, çok güzel bir vesileyle gideceğiz. Samsunspor U E F A'da, Konferans Ligi'nde grupta üçüncü maçına çıkacak. E, çok iyi gidiyor. Her şey çok iyi gidiyor. Yani Süper Lig'i bir kenara bırakalım bu videoda. Biraz e, Avrupa macerasından söz edelim. yirmi yedi yıl aradan sonra katıldığımız Avrupa arenasında e, Panathinaikos eşleşmesi vardı. Orada tecrübesizliğimizin kurbanı olduk. Fakat çok iyi futbol oynayarak biraz da aslında e, UEFA Avrupa Ligi yerine Konferans Ligi'nde devam etmek daha iyi olacaktı. E, yani çok da üzülmediğimiz bir eleniş yaşadık orada. Doğrudan gruplara kaldık ve gruplarda önce Legia Varşova deplasmanı bir sıfırlık galibiyet çok önemliydi. Çünkü Legia Varşova Avrupa Kupaları geleneği olan ülkesinde defalarca şampiyon olmuş çok önemli bir takımdı. E, nitekim yankı da buldu Samsunspor'un bu deplasman galibiyeti. Peşine ya daha iyisi olabilir mi derken daha iyisi oldu. Dinamo Kiev'i üç sıfır mağlup ettik Samsun'da. Üstelik çok üstün bir oyunla neredeyse hiç pozisyon vermeden adeta sürklase ederek mağlup ettik. E, bu da tabii e, Avrupa'da e, yankı buldu. Bu arada e, Carlo Holse ön plana çıkan oyunculardan birisiydi ama en fazla konuşulan isim bizde elbette Anthony Musaba oldu. Musaba iki maçta da gol atmayı başarmıştı. E, önemli bir e, kanat forvet olduğunu Avrupa arenasında gösterdi. Şimdi bunun şöyle bir avantajı var Avrupa'da ilerleyişin. Daha önceki programlarda bahsini etmiştim biraz. E, şimdi Samsunspor'un sempati kazanmasını istiyoruz. Türkiye'de işte hani insanların kendi takımlarını tutuyorsa, Samsunlu olmayanlardan bahsediyorum tabii. Samsunspor'a da sempati duymalarını istiyoruz doğal olarak. Ancak bunun tek bir yolu var, o da Avrupa'da başarı kazanmak. Çünkü Süper Lig'de ne olursa olsun aynı arenadasınız. Dolayısıyla bizler de bir başka takıma rakip olduğumuz zaman e, sempati beslemekte zorlanırız doğal olarak. E, çünkü kendi mücadelenin içerisindesin. Ama Avrupa'da Türkiye'yi başarıyla temsil ettiğinde tıpkı işte doksan beşin yazında Intertoto Kupası'ndaki Bursaspor gibi ya da Ersun Yanallı Gençler Birliği gibi ya helal olsun bak bunlar bu işi yapıyor e, dedirtecek kıvama getirebilirsin. E, Samsunspor şu anda bunu yapıyor. E, Bu yaptığı şeyle de e, Türkiye'de de ortalama futbol severlerin de hem beğenisini hem takdirini kazanıyor. Helal olsun adamlara ya, bak o Kiev'i de yendiler e, diye düşündürüyor. E, şimdi e, üçüncü rakip Malta'nın Hamrun takımı. Yani e, şeyde bu e, bahis oranları falan açıklanıyor yasal sitelerde. Önce Samsunspor'a hiç oran açmamışlar. <laughs> Yani kesin galip gelecek diye. Sonra çok düşük bir oran vermişler Samsunspor galibiyetine. E, bunu yorumlayan arkadaşlarımız bunun çok iyi bir şey olduğunu söyledi. E, yani çok mutlak favori olduğumuzu söyledi. Tabii bunu e, söylemek için e, futbol uleması olmaya ya da işte o bahis şirketlerindeki e, puanlamaları yapanlar olmaya gerek yok. Yani futbolu takip eden herkes bunun farkında. Samsunspor bu müsabakaya e, mutlak favori olarak çıkıyor. Yani fikstür e, belli olduğunda Legia Varşova, Varşova deplasmanı çok zor. İçeride de Kiev'le oynuyorsun. Dinamo Kiev marka bir takım. Yani oradan biz demedik ama sıfır çeker diye düşünenler olmuştur mutlaka. Biz buradan olabilecek en iyi şekilde çıktık. altı puanla çıktık. Üstelik gol yemeden çıktık. İlk iki maçımızda gol yemedik. Bu gol yememeyi de devam ettirmek gerekiyor. Şimdi e, nispeten kolay iki rakip var önümüzde ki birisi içeride Malta takımı Hamrun, diğeri de İzlanda deplasmanı Breiðablik'le oynayacağız. E, yani on iki puan yapmamız e, çok yüksek ihtimal olarak görünüyor. E, kaldı ki yedi buçuk sekiz puanla bu gruptan çıkıyorsun bir üste ama bizde hedef değişti tabii. Dinamo Kiev galibiyetiyle birlikte bir anda hedef değişti. Hedef artık ilk sekizde yer almak. Hatta yani çok e, dillendirmiyoruz ama laf aramızda ben size söyleyeyim, liderliği bile düşünüyoruz. <laughs> Evet, yani neden lider olarak çıkmayalım? Yani olmayacak bir şey değil. Ama tabii ilk sekiz çok önemli bir başarı olacaktır mutlaka. Ee, onun için Hamrun maçı yani çok ciddi bir havada geçmesi gerekiyor bizim için. Rakip, yani rakip analizini yapabileceğimiz bir veri yok elimizde. Sadece işte Maçkolik gibi sitelerdeki sonuçlarına bakıyoruz. Yani maçı izle, maçını izleme ihtimalimiz falan da yok. E şimdi benim gördüğüm burada Hamrun geçen sene Malta şampiyonu. Bu sene de son hafta maçlarından sonra ligde ikinci sırada kendi liginde. Ee, Avrupa macerasına baktığımızda da Şampiyonlar Ligi'nde başlıyor fakat eleniyor. E, Maccabi Tel Aviv'e elenmiş. E, ondan sonra bir, bir kere daha eleniyor. Dinamo Kiev'e eleniyor ardından. E, yani bu iki elenişin peşine işte bir Letonya takımını falan eleyip gruplara kalıyorlar bir şekilde. Gruplarda da ilk iki maçını kaybetti. E, Dinamo Kiev'e iki maçta da üç sıfır kaybederek elendi. Hani belki bir kriter olabilir, bizim de oynadığımız takımlardan birisi olduğu için hem içeride hem dışarıda üç sıfır kaybetti. E, şimdi burada deplasman yok. Tek maç içeride oynanacak Samsun'da müsabaka. Hamrun'un e, amblemine baktığım zaman da şöyle bir hava oldu bende. Zaten Malta biliyorsunuz İtalyan e, halkı, yani Latin bunlar, İtalyanlar aslında, bir ada ülkesi. E, ambleme baktığımda da çakma Milan gibi gördüm ben bunu. Meşhur Milan, renkleri de kırmızı siyah görünüyor. E, Milan'a benzeyen bir amblemi var. E, Milan'ın çakmasını yenmek de nasip olur inşallah diyelim. E, yani bize tehlike arz edebilecek bir takım olarak görünmüyor. Ancak futbol tabii sürprizlerle dolu bir oyun. Yani yıllar önce milli takımımızın çok böyle iyi olduğu bir süreçte iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası elemelerinde Malta deplasmanında e, berabere kaldığını hatırlıyorum. Hatta iki iki olması lazım. Berabere kaldığını hatırlıyorum. Hatta e, bizim Osmanlı ordusunun Malta kuşatmasında başarısız olmasının yıl dönümüne denk gelmişti. Onlar böyle onu ona ithaf etmişlerdi falan. Yani Türkleri bir kez daha durdurduk gibi biraz böyle tarihe atıfta bulunmuşlardı. Yani o tarihe atıfta bulunma işlerine pek girmeyelim. Çünkü yani Malta'nın en azından karşımızda hiç şansı yok. Ee, öyle de bakmıyoruz zaten biz. Ee, dolayısıyla karşımızda bizim yani iki B seviyesinde ikinci lig B kategorisi, belki yani birinci ligin alt e, seviye takımları seviyesinde bir e, rakip olacağını düşünüyorum. Tabii ciddiye almak gerekiyor. E, burada da en büyük güvencemiz elbette yani oyuncu kadrosu, onların karakteri. Fakat Thomas Reis, Thomas Reis e, tipik bir Alman, e, disiplinli, hiçbir zaman e, ihtiyatı bırakmayacak bir e, hoca zaten belli. O e, oyunculara da maçın ne kadar önemli olduğunu anlatacaktır. yüzde yüz disiplinle, yüzde yüz ciddiyetle maça çıkacaktır. E, takımı da bu şekilde hazırlayacaktır. Onun için ben e, yani bu programlarda böyle çok iddialı konuşmuyorum genelde ama bu sefer iddialı konuşacağım. Farklı bir galibiyet bekliyorum. En az üç farklı bir galibiyet bekliyorum. Bu üç farklı galibiyetin de bizi bu hafta maçlarının sonunda liderliğe taşıyabileceğini düşünüyorum. Çünkü e, şu an kayıpsız geçen ikide iki ile geçen takımlar arasında birbiriyle oynayacak olanlar var. E, nispeten zor maçlara çıkacak olanlar var. E, bizim de çok fazla bir averaja ihtiyacımız yok. Yani üç dört farklı galibiyetle bile e, liderlik koltuğuna oturabiliriz. Bu harika bir şey olur. Bu harika bir şey olur. Böyle ekran görüntüsünü alıp yıllarca kullanacağımız bir şey. Ey gidi işte biz Avrupa'nın zirvesindeydik <laughs> diye kullanabileceğimiz bir şeye dönüşebilir. E, kaldı ki dediğim gibi yani hedef artık sadece gruplardan çıkmak değil. E, özellikle devre arası yapılacak takviyelerle birlikte e, dişimize göre diyebileceğimiz bu kupada biraz ilerleyebilmek, hatta epey ilerleyebilmek olarak e, belirlenmiş durumda. E, bilet satışlarına baktığımızda yani yönetim bir e, kampanya yaptı. İki maçı birleştirdi bu sefer, Eyüp maçıyla bunu. Bu doğru bir e, uygulama mıydı? Emin değilim. E, yansımalar nasıl olacak onu da bilemiyorum. E, fakat e, yani artık biraz dolması lazım yani bu tribünün. Tamam otuz üç bin kişi, yani on yedi on sekiz bin kişi geliyor. Yine iyi bir sayı gibi görünse de dolması lazım. Onun için burada da artık e, çok doğru, haklı mazeretleri var insanların. Ama bu mazeretleri de biraz bir kenara bırakmak gerekiyor yani. En azından yani maddi olmayanları bir kenara bırakmak gerekiyor. Maddiyata yapacak bir şeyimiz yok tabii ki.
E, onun için e, yani dolu ama dolu olmasa bile coşkulu bir tribün olacağı kesin. İyi bir, iyi bir tribün olacağı kesin. E, Samsunspor'un da maça yine klasik tertibiyle başlayacağını düşünüyorum. Olivier Ntcham'ın sakatlığı geçmedi. E, Konya deplasmanında sadece Şerif Ndiaye prosedür gereği oynayamayacak, kadroda olmayacak. Onun yerine Marius santrafor olarak başlar. E, artık biraz böyle alışılmış e, şekilde alışılmış on birimizle, ideal kadroyla e, maça çıkarız diye tahmin ediyorum. Temennim farklı galip gelmek, e, gol yememek. Temennim bunlar. Ben de e, daha önce de söylemiştim, Allah nasip ederse maç günü memlekette olacağım. İnşallah tribünde Samsunspor'umuzu destekleyeceğiz ve bir Avrupa Kupası zaferine hep birlikte şahit olacağız. Evet, Hamrun'la ilgili böyle teknik taktik analiz yapamıyoruz. Şey gibi yani, ya akşam on bir on iki halı saha maçı var, gelir misin? Geliriz. Rakip kim bilmiyoruz. Yani o bakacağız, ilk beş dakika böyle tartacağız. O işte sağ kanadı biraz böyle e, sprinter özelliği var. Orta, işte e, geriye çok pas atıyorlar falan. beş on dakikada çözeriz diye düşünüyorum. Bir de e, son maçlarda olduğu gibi böyle yine o yıldırım operasyonuyla başlarsak, hemen çok erken e, saldırırsak, e, golü de bulursak zaten e, iş kolaya gidecektir. E, çok zorlanacağımızı zannetmiyorum. E, bu kadar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.